Bir de Arda Turan ve Eyüpspor'u soracağım size.
Evet. Bu çizgide bu şekilde devam ettiği sürece çok büyük bir e, antrenör olabilir. Bu potansiyeli zaten var. Arda'nın hani şöyle e, kendi yapısı zaten bu noktada çok uygun. Zaten sosyal ilişkileri olsun, iletişimi, hitabı, e, o noktada çok beğendiğim bir e, teknik direktör zaten şu an artık o noktada ve kendini de kanıtlıyor. E, ve çok büyük bir e, özveriyle çalıştığını biliyorum e, ve görüyorum. Yani şu an kendini bu işe adamış ve hep kendini geliştiren, hep en iyisini yapmaya çalışan bir karakter. Ee, özellikle hani sosyal medyada da şimdi Fatih Terim geliyor gibi ve bence iyi noktalara gelecek. Ee, zaten bunun farkında. Futbolculuk geçmişinde yaptığı hatalardan farkında. Zaten işte bu futbolcudan, yani futbolculuk geçmişi olması çok büyük bir avantaj.
Tabii.
Yani oynadığı kulüpler, İspanya'nın Atletico Madrid'de yaşadıkları, Barcelona'da, çalıştığı hocalar, şimdi dünyanın en büyük hocaları.
Hı hı. Hı hı.
Yani he, böyle bir havuza sahipken bunu kullanabilme becerisi de oldu mu çok güzel bir profil e, ortaya çıkıyor ve çok iyi noktalara geleceğine eminim.